Yusuf'un pası. Topu aldı.
Şimdi Labubulu ayakkabılarımızı gösteriyoruz. Ve yeni aldık Karşıyaka'dan. Ve böyle bir şey. Böyle, böyle. Spor ayakkabı gibi bir şey.
Az önce yaşananlar Uduokhai'nin kafa vuruşu.
İşte burada da, burada aya, e, şey anahtarlık var.
Muhammed Cengiz'den
Bu da aynı şey.
müdahalesi.
Böyle Nike, Nike falan. Labubu yazıyor burada. Labubu. İşte böyle. Ve şimdi de bunu gösterelim. Bir dakika durar mısınız?
Uzun bir taç ceza sahasına doğru. Kafayla indirilen top. Mert topu aldı, bakıyor şimdi.
Neredeyim?
Kimseyi bulamadı. Şimdi eliyle.
Bunu göstereceğiz. Ve burada yazanları okuyayım size. Ee, love yazıyor, paket yazıyor, Beste Eylül yazıyor, arkası da var yazıyor, Beste Friends yazıyor ve e, dikkat, e, paketleri dikkatli aç ve hiç kimseye gösterme yazıyor.
Kenarda biraz daha oyuna girebilir. Bir değişiklik var.
Bu Eylül'denmiş. E, yapmayı öğreteyim mi? Cevap A, evet, B, hayır, B, hayır, A, evet, sana güzel video yapmayı da öğreteyim mi? Böyle bir şey. Ee, sonra da parka gidince renk rengi hangisi abone kutlaması yapalım mı?
Yalo'nun müdahalesi. Çerni.
Beste için yazıyor. Yeşil, pembe, altın, e, altın, mavi, e, e, Labubu çok güzel
Okun'un pası. Cengiz. Cengiz kaleyi düşündü.
videolarım var. Her videona like atıp abone oluyorum diyor Eylül arkadaşım. Selam gönderiyorum bunu e, Eylül için. Açalım.
Okun pası verdi. Demir Ege kaleye baktı. Bir Akinci.
Top var.
İletişim halindeyim diyor Alper Akarsu ama penaltı yok diyor.
Gemi var. Gemi. Böyle. E, anahtarlık var. Böyle. Gösteriyorum.
Burada penaltı beklentisi oldu.
Böyle bir şey var. Böyle. Bir de böyle bir şey var. Böyle. Toka. Böyle. Aç ben cevabım.
Tribünlerin yoğun protestosu.
Renk labubu yazıyor. Böyle.
Uduokhai.
E, açıyorum. Ana burada böyle bir şey var.